Yaklaşık üç ay önce Temu'dan bir sipariş vermiştim ve bu siparişimin en önemli ürünü bir terabaytlık S S D'ydi. Sadece kargo açılım videosu olduğundan dolayı S S D'nin değerlerinden bahsetmemiştim. O sebeple en çok eleştiriyi S S D aldı. Bakalım gerçekten de dediğiniz gibi miymiş? S S D'yi harici bir bellek gibi bilgisayarıma takıyorum ve bu şekilde yedeklerimi alıyorum. Şu anda da zaten MacBook'uma taktım ve sağ üst tarafta çevre biriminin çıkmasını bekliyorum. Gördüğünüz gibi Kodak ismini verdim ben bu depolama aygıtına. Bilgi ver kısmına baktığınız zaman direkt olarak bir terabaytlık versiyonunun bilgisini burada görebiliyorsunuz. Detaylarını sizlere şu şekilde göstereyim. yedi yüz seksen dokuz gigabaytlık bir yedekleme yapmışım. Yani cihaz içerisindeki bir terabaytlık alanı rahatlıkla kullanabiliyorum. Ve bu depolama aygıtının içerisinde YouTube'a paylaştığım videoların yedekleri bulunuyor. Ayrıca telefonumdan dört K altmış F P S'lik bir ProRes video çekmek istediğim zaman harici bir depolama aygıtı gerekiyor. Çünkü telefonun depolaması yetersiz. Neredeyse bir dakikalık video yedi sekiz gigabayt tutabiliyor. Bunun için S S D'yi tekrar telefonuma takıyorum, okumasını bekliyorum. Ve gördüğünüz gibi artık ProRes video çekmek istediğim zaman içerisindeki bu iki yüz otuz sekiz gigabaytlık alanın on altı dakikalık kısmını kullanabiliyorum. Yardımcı bir program sayesinde buradan diski seçiyorum ve okuma yazma hızını ölçüyorum. Buradan teste başlayabilirim. Programdaki değerler bu şekilde. M iki S S D ile kıyaslamadığımızda gayet yeterli diyebilirim. Ayrıca S S D'nin içerisinde herhangi bir yabancı madde de bulunmuyor. Bunu sizlere bu şekilde gösterebilirim. Klasik bir depolama aygıtının devresi var. Üzerinde de yine bir terabaytlık depolama sürücülerini görebiliyorsunuz. Herhangi bir yabancı madde ile karşılaşmadım. S S D'nin değerleri bu şekildeydi. Düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi ve bu tarz içeriklerin devamı için takip etmeyi unutmayın. Temu'da arasanız bile şu anda bulamayabilirsiniz. Çünkü stokları tükenmiş durumda.